Arkadaşlar, bu çocukları doğum günü hediyesi olarak sürpriz bir yere getirdim. Evet. <laughs>
Biz orayı biliyorum Allah'ım. Allah'ım.
Hadi bulalım şimdi. Şöyle düz gidelim bakalım. Düz gidelim bu tarafa.
Hani kıyafet alacaktın?
Evet, şaka yaptım.
Arkadaşlar annem kıyafet.
Şaka yaptım size.
Allah ne anlasın. Anne. Ya arkadaşlar.
<laughs> Çok sevindiler.
<laughs> Ya.
Durun bakalım. <laughs> Durun bakalım.
Arkadaşlar dünden önce söylemişti annem.
İçeride neler var bakacağız.
Dünden önce söylemişti.
Ne zaman söylemiştim?
Dünden önce mi söylemiştin ya?
Evet, bir haftayı bulur demiştim. Belki götürürüm sizi oraya demiştim.
Doğru.
Şimdi gireceğiz ve alışveriş yapacağız.
Yani biraz İstoç.
Bakalım nereydi?
Neydi adı ya? Anne bir daha yapar mısın burayı?
Ne tarafta bakalım? Evet, İstoç'a geldik.
Arkadaşlar İstoç.
Hadi bulacağız şimdi. Ondan sonra mağazayı göstereceğim.
Görüşürüz.
Hadi. Dükkanımızı bulduk.
Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, açılacak şimdi.
Anne şuraya gösterebilir misin?
Nereyi göstereceğim?
Şu üstündekilerden var.
Evet anne. Başka şeyler de var.
Arkadaşlar anne söylemesek.
Labubular da var.
Aa evet.
Stitch'ler var. Ne alacaksınız?
Arkadaşlar ben labular gösterin.
Ne alacaksınız?
Lava ve Stitch.
Stitch mi alacaksın? Sen?
Ben de labubu seçeyim.
Tamam. Açılsın bakacağız. 23 Kasım'da Kuzey'in doğum günü var. Bir toptancıya geldik. Orada bir sürü Stitch'ler, Labubular, başka neler vardı? Sonny Angel'lar var.
Sonra önce alacağım.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar.
Ne isterseniz alabilirsiniz.
Ben annemi buraya getireceğini
Tamam mı? Alacağız.
Aa, ben Stitch almayabilirim.
bilmiyordum.
Sürpriz yaptım.
Ben Stitch almayabilirim.
Stitch almayacak mısın? Neden? Bence alırsın.
Henüz
Ama ben Labubu Stitch'inden
Tamam, hem Labubu alırsınız hem Stitch alırsınız.
ben de hiç hayır.
Tamam mı? Sen istemiyor musun Stitch?
Hayır.
Çok istiyordun.
Anne öyle labubu Stitch istiyordum öyle.
Ha. Tamam, hadi seçeceğiz. Bekliyoruz dükkan açılsın.
5 dakikaya geliyorlar.
Alacağız bir şeyler. Çok heyecanlıyız değil mi?
Herhalde. Evet.
Bakalım neler varmış içeride. Gelsinler hemen alışverişe.
Evet.
Geldik çocuklar.
Yani
Şimdi bakın bakalım neler seçiyorsunuz. Çok dokunmayın, tamam mı? Hiçbir şey dökülmesin. Bir bakın neler varmış. Masal, bunu gördün mü?
gördüm tabii.
<laughs> Ne varmış gördün mü anneciğim? Adı neydi bunun?
Kapibara.
Ha, evet, kapibara var.
Kapibara.
Bak bak neler var. Bakın.
Kapibara.
Ya çok tatlı cüzdanlar varmış.
Ay gerçek labubuyu alıyorum ben sana.
Labubu'yu mu arıyorsun?
Aa bak baba labubu da burada.
Bak dikkat edin, tamam mı?
Baba labubu da.
Düşmesinler hiçbir şey.
Baba bak baba labubu.
Ay çok güzel bir dükkan.
Ana kuşu.
Hangisi squishy?
Aa.
Evet, squishy alabilirsiniz.
Ay anne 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 ben bir tane alacağım.
Masal tüylü.
Şundan alacağım. Alıyorum.
Bakayım dur gösterelim.
Alıyorum.
Bundan mı istiyorsun?
Arkadaşlar alıyorum. Evet.
Kenara koyacağız, bize getireceklermiş.
Evet şundan alacağım. Bir tane şundan alacağım. Bir tane.
Stitch mi alacaksın?
Evet anne bir tane. Hiç Allah'ını seversen.
Bakalım. Dur.
Hayır.
<laughs> Dur sakin ol.
Hadi.
Bu Stitch'ten.
Ben de şundan almak.
Sen de onu mu istiyorsun? Tamam tatlım.
Ya kulağım çok güzel.
Şöyle koyalım. Sonra göstereceğiz bize.
Ay.
Bundan mı? Uykulu olandan mı?
Anne.
Bu mu? Ne bu? Ha tamam, getirecekler anneciğim.
Hayır. Ama anne ben şunu istiyorum.
Bak bak, gözleri açık olan da var.
Çok güzel.
Bak gözleri açık olan var.
Hayır. Anne şu.
Uykulu olan mı?
Çok güzel gözüküyor.
Tamam. Sen neye bakıyorsun Kuzey? Bakayım ne seçiyorsun?
Anne şunu mu alayım, şunu mu alayım? Bence bunu alayım.
Şu güzel gibi gözüküyor.
Evet, ben bunu alacağım.
Anne bayıldım.
Tamam. Buraya koyalım.
Bayıldım.
Göstereceğiz abiye. Kuzey sen Stitch seçmiyor musun?
Ay.
Seçeceğim.
Hadi sen de Stitch seç.
Şuna bak. Anne, şu pembeliği versene.
Pembeliden mi istiyorsun sen de?
Anne şu kaç TL acaba?
Bir dakika tatlım, bakacağız. Bekle.
Çok güzel görünüyor ama.
Kuzey bak, mavi uyuyan Stitch var.
Aa, anne.
Onu al, maviyi al oğlum. Sen pembeyi bırak.
Anne küçük bile bu
Bakayım. Gel bana göster, gel.
Bir tane alacağım.
Anne şu kapalı lavabo
Bir tane almak istiyorum.
Bakalım.
nerede ya?
Şundan bir tane alabilir miyim anne?
Bundan mı? Tamam, alabilirsin.
Evet, çok güzel görünüyor.
Kuzey bak, kardeşin küçük bir labubu aldı. Sen de al.
Kardeşim.
Ay ablan, yanlış söyledim.
Şimdi bekle ama.
Seçtiklerimiz Stitch'ler.
Nerede bak? Anne şunu koyabilir miyim lütfen?
Şuradan aldı bak abla. Bak anneciğim.
Evet, beğeniyorum.
Sarısı var, çok güzel. Siyahı var.
Siyah.
Siyah mı seçiyorsun?
Siyah siyah.
Tamam. Şuna bakayım, bu neymiş? Ay bu ne acaba? Çok tatlı, bakar mısın?
Bakayım anne. Ay.
Anne benim şuradan bir tane daha olsun.
Dur bakalım, başka şeyler de al. Hep aynı şeyleri alma.
Anne. Anne bak şundan da istiyorum.
O ne? Şu labubu mu? Labubu da değil. Başka bir şey bu ya.
Anne de sen şu ondan alın diye.
Aa bakayım. Bak bak. Bak kıyafetli labubular var.
Anne bana gerek yok. Ben kıyafet yapmıyor muyum?
Ha, kıyafetli. Bir sürü
Anne
Anne bir
labubular var.
mi?
dursana, bir şeye bakayım.
Ha bakacak mı? Bak.
Anne sen labubu alacağım.
Bir şeye bak. Ha.
Tamam. Bak oğlum bak.
Ya şunu alabilir miyim bir tane?
Bir şeye baktın mı?
Bir tane.
Bunun mu labubudan mı?
Evet.
Kırmızı pembeden mi istiyorsun?
Evet.
Şu kapalılar nerede ya?
Onlar bilmiyor. Ha, kapalılar mı? Şurada bak. Ama sürpriz çıkıyordur bunların içinden. Bilmiyoruz he. Ona göre.
Sana ne diyor?
Bilmiyoruz nasıl. Sonny Angel mı? Nerede Sonny Angel'lar?
Sana ne diyor?
Dur tamam, bakacağız onları da.
Anne ben şunlardan bir tane alacağım.
Ya siyah çıkmazsa veya mavi.
Anne. Anne.
Bir dakika tatlım. Ya beğendiğin çıkmazsa bildiklerimizden seçsek alsak ya. Şöyle.
Anne burada hep şeyler var. Hep kıyafeti var ki buralarda.
Kıyafetliler mi var? Bu ne? Bakar mısınız? Çok güzel.
Anne bir tane alalım bence.
Dur bakalım bakalım başka neler var.
Ama ben bunlardan alacağım.
Ha kapalılardan mı?
Ay.
Evet, çok güzel.
Ay.
Ya işte şundan alın, bakar mısınız?
Tamam anne bir tane alacağım.
Bir dakika, bir dakika. Bak. Dur, dur bir daha göstereceğim.
Tamam bir tane alıyorum. Bir tane alıyorum.
Bekleyin.
Anne ver ver ver. Anne bir tane alıyorum.
Dur. Dur bekleyin, başka bulayım.
Kuzey, mavi labubu var.
Ay annem mavi.
Mavi istemiyor musun labubu?
Ben mi?
Anne bir dakika.
Ha.
Tamam abi.
Abi bundan alabilir miyim? Bir tane.
Hangisinden? Tamam al.
Bir dakika.
Bak bakalım başka neler varmış. Şuraya bakalım.
Ama bir çekilsene.
Baksana.
Arkadaşlar size özel bir şey söylemek.
Bir şey ne var?
Baksana bu da çok güzel ya.
Özel değil arkadaşlar.
Neye bakıyorsun?
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ha buna.
Yani bir tane rüyadayım gibi.
Efendim. <laughs> Rüyada gibi misin?
Bir tane de kapalı alayım.
Kapalı mı alacaksın? Ya sevmediğin renk çıkarsa tamam al.
Kapalı.
Baksana kıyafetler de var. Kıyafetli var. İstemiyor musunuz?
Tamam. Kıyafetli alalım.
Acaba şunlar sürpriz paket alın ya.
Arkadaşlar hayır anne.
Şu sarıyı alma, sürpriz al. Ne çıkarsa.
Anne belki çok kötü çıkacaksa.
Çıkmaz. Güzel bir renk çıkar bence. Sürpriz alalım. Alın alın, sürpriz alın. Ne diyorsunuz? Sürpriz alın.
Ben de tabana gideceğim.
Şuraya koy.
Ama anne.
Sürprizleri buraya koy. Onu da buraya. Hayır, sürprizleri, poşetleri. Şu poşetleri.
Ben şuradan şurada.
Evet. Bak.
Ay, anne şundan da bir tane alacağım.
Onlar da mı sürpriz? Ne o? Ne o? O ne? Ağlıyor.
Versene.
Bak nerede gördün onu?
Benim şurada. Şuralarda görünüyor.
Bakayım şurada ne?
Bir tane orada.
Şu mu? Şundan mı?
Yok, o değil. Yok.
Şu balonu olan da ağzında balon şişiyor ya, onun adını bilmiyorum. Ondan bir tane ağlıyor ama kahverengi bu güzel değil.
Yok. Sarısı güzeldi. Anne, bize bir sefer almayacaksın inşallah. Alın.
Hayır hayır. 4 tane almıyor. 4 tane mi alacaksın? Hep başka şeyler al.
Evet. Bana ne?
Başka şeyler al anneciğim. 3 tane değil. 2 tane alalım ondan. Kapalı. Ha bir tanesini koyalım.
Hasan dur bir tane.
Bir tanesini koy. Hı. Bakar mısın? Stitch çok güzel ya.
Allah. Yani ben bunu çok sevdim.
Tamam. Hadi bakacağız.
Bunu çok sevdim.
Almadın mı aynısından?
Yok aynısı değil.
Gözü açık uyuyan Stitch aldınız siz.
Ha tamam dur.
Uyuyanlardan. Şu ağlayan Crybabies midir nedir? Ondan bir tane daha bulun. Bak bir tane daha bulmamız lazım.
Anne ya.
Ama nerede?
Ay anne şu çok kötü ya.
Siyah mı? Evet, siyah sevmedim ben de.
Ey.
Renkli olanlar çok güzel.
Ya.
Bakalım başka neler var?
Kötü.
Aa, çok güzeller.
Anne lampa var.
Ne var? Evet, lambalar var.
Ama ben istemiyorum.
Dur. Şeylerden bulalım. Aa, bunlar neymiş?
Var. Çok tatlı bu da. Anne bak ne olmuş.
Arkadaşlar size o kadar komik.
Anne bak ne var.
Bunlar neydi? Bakın.
Bak burada da ne var.
Ne yok? Pembesi mi?
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bak. Sonny Angel değil mi bunlar?
Son Angel değil bunlar anne.
Sonny Angel'lar.
Hayır anne.
Evet.
Hayır.
Sonny Angel onlar.
Anne.
Öyle biliyorum. Ha, ağlayan. Ağlayandan.
Allah Allah. Ha, bu bizim.
O bizim mi?
Hı?
Alın bakalım. Tamam. Başka da bakın. Bak şurada da var bir şeyler.
Bu ben.
Burada bir şey var.
Bunları seçtiniz mi yani?
Bu neymiş?
Onlara bak.
Ha, bu sevmedim. Bir de yamulmuş.
Market gidiyor abi çok şükür hamdolsun.
Hadi şimdi alışverişimizi tamamlıyoruz.
Her gün iki kardeş var birader, onlar bakıyorlar.
Tamam mı Kuzey? Tamam mı Masal?
Biz 9 kardeşiz abi.
Anne sen önce arıyorum.
Tamam, onları da alacağız. Ama evde açacağız. Buralarda açmak yok.
Tamam tamam.
7 erkek, 2 hariç 5 beraber çalışıyor abi.
Tamam mı Kuzey? Hadi bakalım. Bir poşet doğum günü hediyesi aldım size. Ama şimdi açmak yok. Bir poşeti göstereyim.
Bu bir
Bir poşeti Cry Babies'ler, her şey var içinde. Ne var?
Arkadaşlar.
Cry Babies var, Labubular var. Hepsine bakacağız. Aldıklarımızı açma zamanı. Yemeklerinizi yediniz. Neler aldık şimdi gösterelim. Bazı sürpriz olanlar da var, tamam mı? Açın bakayım. Çekin. Elinizi görmeden çekin bakayım neler aldınız. Bir poşet aldık. Evet.
Aldım.
Al bakalım.
Benim klavyem.
Ha!
Arkadaşlar bu şapkası.
Cry Babies aldık.
Saçı.
Bir tane çok güzel, bir dakika, şapkası da var.
Takayım mı?
Tak bakalım şapkası. Dur yakından göstereyim anneciğim.
Ben de alıyorum.
Dur, senindekilere de bakacağız annem, bekle.
Hadi lütfen.
Ya çok güzel. Sen ne aldın?
Benim.
Ha, Stitch. Bu Stitch ablanın ama. Senin mavi Stitch'in var.
Ne?
Masalım Stitch'ini al. Ay uyuyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Yastığı da var. Çok güzel şapkası varmış.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet anneciğim söyle.
Benim hayalim bunu almak.
Arkadaşlar bunlar da bebek.
Durmadan söylüyorum.
Öyle mi?
Çünkü.
Sen ne çektin? <laughs> Yine ablanınkini. Oğlum sen hep ablanınkileri çekiyorsun. Ne aldık? Labubu'nun anahtarlarını da aldık.
Evet.
Ne almışız?
Arkadaşlar kolları bile var.
İşte Kuzey'in labubusu. Kuzey de mavi labubu beğendi. Bunların hepsi orijinalmiş.
Allah'ım.
Ayaklarına bakalım, dönüyor ayakları.
Bu da benim.
Bakalım.
Tutayım.
Bekle. Kuzey'in Stitch'ine de bakalım. Allah'ım bunlar uyuyor.
Allah'ımın da labubusu.
Yastığına bak.
Arkadaşlar labubu.
Evet, labubularımıza bakalım. Dur dur. Ver bakayım o küçükleri de ver. Küçük labubuları da ver bana.
Labubu. Ben hep pembe alıyorum.
Kuzey senin labubun nerede?
Şurada.
Hani?
Labubu.
Şey, küçük labubun nerede küçük? İşte labubularımız. Çok güzel labubular aldık. Şimdi sürpriz kutularımız da var. Bunlar burada beklesin.
Bakın.
Neydi bu? Baby three miydi bu?
Baby tea.
Evet, bir dakika ver. Bir dakika ver. Hayır, onu bekle, onu bekle. Kuzey onu bekle. Dur, poşeti kenara çekelim. Tek o kaldı değil mi? O var.
Arkadaşlar büyük poşet verdiler.
Evet. İki tane Baby three aldık ama bunlar sürpriz.
Hadi burası açık.
Hangisini seçeceksiniz?
Ben şunu seçeceğim ya.
Arkadaşlar bu şey.
Onu mu seçtin?
Ya hayır.
O hangisini?
Ama.
Anne bu açık diye bundan.
Bunu aç.
Açık değil ki bu aşkım.
Bak bunu aç.
Tamam. Bunu da açarız. Birlikte açın.
Hadi.
Birlikte. İşte bu da açık.
1, 2, 3.
Bu da açık. Açın. Ne çıktı? Aa, çok tatlı Masal, bakayım.
Aa. Çok sevdim.
Ya bu ne kadar tatlı bir şey.
Bak Kuzey de aynı çıktı.
Gerçekten mi? Aynı mı çıkmış?
Yemin ederim.
Aa, olsun, çok güzel. İyi, harika. Harika oldu. Kavga etmezsiniz daha iyi. Bakayım. Ay, ay şey, kulakları da mı oynuyor bunların? Bakalım.
Gözleri de bakın.
Bakın.
Ama gösteremiyorsun. Bak. <laughs> Bunun gözleri ne böyle? Gözleri de oynuyormuş.
Elleri de.
Arkadaşlar.
Masal aynı değil biliyor musun?
Bu da aynı.
Bakayım getir. Şu kulaklarını aç.
Aynı.
Yok yok bak. Sarısı var, bunun da mavisi var.
Bakayım ben. Aa, evet.
Gördün mü? Bana çevirin şimdi şu güzellikleri bir göreyim.
Baby tea.
Baby tree'leri.
Aa, bunun da çıkıyor.
Bunların da ayakları oynuyor, evet. Bakayım anneciğim getir.
Ne kadar?
Çok güzeller.
Ver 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 ver. Çok şunları.
Kuzey, sen şimdi şey almıştın. Şu ağzında baloncuk olan. Gerçekten bunun ismini bilmiyorum. Kuzey'de sürpriz çıkacak.
Aa, bunun gözü böyle
Evet, gözleri oynuyor bunun. Tuhaf tuhaf göz.
Kaldı çıkıyor.
Aşağı oldu. Evet. Senin sürprizi aç bakalım.
Ya.
Ne çıkacak?
Çok istiyorum. Neyse açalım.
Hadi.
olmadı.
Aç bakalım. Senin sürprizde ne çıkacak? Görelim. Zor mu açılıyor? Eyvah. Eyvah. Açamayacak. Açtın. Bakalım neler var.
İçinde yeşil şey gibi.
Yeşil mi çıktı? Aa, beyaz mı çıktı?
Bakabilir miyim?
Aa. <laughs> Evet, her şeyle ikiniz oynayacaksınız.
İkimiz de oynayacağız ama.
Ver bakayım, ver. Ver bakayım, ağzında nasıl baloncuk çıkıyor bir göstereyim. Bu ne ya? Bunlar nasıl bebek ya? İşte doğum günü hediyeli. O ne? Bu neymiş?
Kendi başına oldu.
Ha, yapışkanı var herhalde. Bak <laughs> baloncuk mu yapıyorsun? Hadi koyun bebeklerinizi görelim hepsini. Hepsini koyun, dizin böyle. Neler almışız hepsini görelim.
Arkadaşlar çok güzel.
Allah'ım ikiz çıktılar. İşte bebeklerimiz harika. Koy onu da Kuzey. Onu da koy göreyim. Ya çok güzeller. Güle güle kullanın çocuklarım.
Teşekkürler.
Beğendiniz mi hediyelerinizi?
Evet.
Beğendiniz mi? O zaman size birer öpücük. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.